İleride yaptıracağım mutfak ama şurası kırmızı olacak işte.
Ve tabii ki tez, tezgahta ahşap, tezgahta ahşap olacak.
Ocak bölümü. Komple her şey kırmızı. Evet, inanılmaz güzel. Aşırı güzel.
Sarı kulplar falan böyleyken çok duruyor.
Evet.
Acayip yakışıyor.
Gezmeye devam ediyoruz.
Hayatım şurada yirmi beş yıl garanti planlamada bataryalar var.
Kütüphane ve masa bulduk.
Biz
Nereden geldik? Nereden geldik? Şuradan mı? Buradan geldik. Tamam. Verebilirsin kamerayı. Dur. Ne, ne yapacağız? Burada ne bakacağız? Bakayım. Ne o?
İç, iç ahşap ya.
Alalım lazımsa.
Acaba yiyecekleri onun için baktım doksan ne?
Atölyede de kullanırsın.
doksan doksan beş.
Al.
Fiyatlar mı artmış yoksa?
Uygunsa al. Sen daha iyi biliyorsun onların fiyat ortalaması.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress, I confess. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? When I'm lonely, all the corners of my mind start racing.
Su bataryasına çıldırdım. Hayatımda gördüğüm en güzel su bataryalarından birisi.
Hmm, evet, evet.
Ha, bir gelsene, bir gelsene sistemini. İnanılmaz pratik. Ma- maksimuma ulaştı.
Çok güzel abi.
Hemen en, aşırı güzel yapmışlar.
Aa, çok iyi.
Hiç zorlamadan kolayca ve bunu alacaksın aslında, değiştireceksin.
Evet.
Çıkarken al götür.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress, I confess. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell?
Or are you thinking them as well? I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? When I'm lonely, all the corners of my mind start racing.
Çok güzel.
Evet, çok güzelmiş bu. Bayıldım, bayıldım.
Televizyonumuz kadar alan bırakmak zorunda kalırız. Etrafta bizim televizyon biraz öküz gözü gibi olduğu için. Geliyorum hayatım. Bir saniye, sen burada bekleyin.
Bayıldım, bayıldım. Tam sana göre değil mi? Oyuncu odası.
Ben çok daha iyi yaşardım yani.
Ya evet, güzel değil.
Biraz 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 şey olmuş.
Şurada da açık gardırop gördüm.
Acemi
Aslında çok yani tozlanıyor mozlanıyor, aslında çok da yanaşmıyorum ama yani güzel duruyor. Kötü duruyor diyemem.
Bu güzel bayağı.
Ayrıca istersen tabii kapıda monteleyebileceğim bir alanı var sanırım.
Benim sana işte o fade karartmalı cam dediğim şuna benzer.
Hmm. Mm-mm.
Bunun biraz daha güzeli.
Aa, bak kapaklar ne kadar hoş duruyor.
Evet. İşte şöyle. Aşırı güzel işte.
Turuncu ve mavi olan.
Mesela kulbu da biz karar vereceğiz.
Evet, bu inanılmaz iyiymiş bu renk.
Mesela işte böyle mesela bir böyle mavi, yan iki kapak da turuncu.
Hı hı. Ölçüsüne bakalım.
Turuncu mavi mesela. Bu fiyatı hiç baz alma. Çünkü Pax'a bakacağız biz. Gel. Biz biz ee, şimdi hemen kombinasyonu yapalım mı?
Hmm, bu zaten küçücük. E, yapalım.
Yapalım mı?
Zaten seçmişsin.
Bak şimdi.
Yani daha tabii başka markalara bakacak mıyız? Belki internetten göz gezdiririz.
Şimdi bak, bak, bakacağız ama şimdi opsiyon yaratacağız biz şimdi.
Aslında ben rattanlı istiyordum. O renk de olabilir ama yani bir gariptir.
Mavi.
Turuncu daha iyi sanki.
İşte ben şöyle denizci rengi gibi yarısı turuncu, iki, iki kapak turuncu, iki kapak mavi diyorum.
Hmm.
Değişik.
Ya çok renkli olur o da ya.
Oğlum içimiz açılır ya, dur böyle.
Ben şu dolabı bayağı beğendim bu arada ya. Gözüme sürekli bu geliyor biliyor musun?
İlk seçtiğim oydu biliyor musun?
Ben nedense bunu bayağı beğendim dışını. Bari olacaksa böyle bir şey olsun abi.
Hayır şöyle olur ama.
Öyle bir şey değil de.
Öyle bir şimdi mavi mavi var.
Bu hoşuma gitti benim. Tabii ahşap olacak bura.
Şimdi bir taraf ahşap olur, bir kapak mavi olur mesela. Kapaklar mavi. Yani sen bunu mu sevdin?
Yani.
Bir, her şey ahşap biraz, o da ahşap da renk verir yani.
Bu. Hayır, onun kesimi daha farklı. Uzun şey ve şey.
Yok kesim farklı değil ki.
Uzun uzun. Ortada küçük bir şey var.
Kulpları istedi, kulpları, kulpları istediği gibi yerleştirirsin, orada bir şey yok ama gerisinde aslında aynı ki bak aynı şey.
Burada daha farklı. O yüzden benim daha çok saçım başım da dağılmış.
Kesin bak baksana, baksana kesim şu mavi konuşacaksak şu aynı, şu da aynı hayatım.
Aha.
Yok şuralarda şey var sadece onlarda. Şu aralara da girmiş onlarda. Bunlar daha düz.
Evet evet evet, onu daha çok beğendim.
Bunlar. Bak şu ikisi de aynı türlü.
İşte ben onu daha çok beğendim.
Şu, o, o şununla aynı, o bununla aynı. Bununla aynı bak.
Çantam.
Burada burada burada.
Ha.
O bununla aynı.
Ya onu daha çok beğendim. Öyle bir kapak.
Yani.
Ama arkası şu şekilde ahşap olacak.
Ahşap derken bu ahşap değil biliyorsun.
Bu işte yani ahşap görünüm. Ee, her şeyde ahşap da alamıyoruz. Çok güzel.
Müm- mümkün değil zaten.
Ee, işte şöyle olacak.
Hayatım diyorum ki ya.
Tamam mı?
Hayatım ben diyorum ki bak şimdi.
Ben bu renkler olabilir bir yandan da.
Ee,
Çok kötü ya. Hayır, ben direkt şunu beğendim.
Şu ikisini o yüzden şöyle yapabiliriz hayatım.
Yoruldum ha. on ikiden beri dokuz saattir.
Şöyle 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 bir şey yapabiliriz birlikte. Bir tane kapağı cam, ayna aynalı kapak yaparız. Dört kapak. Bir kapak aynalı olur.
Aynalı istemiyorum. Çok çirkin duruyorlar.
Ha, ha ayna, bir kapak diyorum. Hadi a- aynalı olmasın diyelim mesela, tamam mı?
O yüzden boy aynası alıyorum ya.
O zaman
Ya o köşe boşluğa ayna koyacağım ben. Diğer o eşya koyacağım yer orada ayna diğer duvarda olacağı için o köşedeki aradaki boşluğa şey düşünün. Ayna olabilir.
kapak hayatım aynalı olur. Aynalı diyorum ya hala.
Böyle olur.
İki kapak mı aynalı, iki kapak seni sevdiğin olur.
Yani bu kapak, diğer kapak daha güzel. Renk olarak dediğini yapabiliriz.
Renk olarak benim de sevdiğim.
Arkası ahşap, önü bu renkler ama benim beğendiğim desenli.
Bir şey de güzel ama öyle olmuyor ki ama.
Olmuyor mu? Onun yok mu renkli deseni? İyi, bu olur o zaman.
Orada ne varsa. Sadece şöyle bir dezavantaj var onun. Kapak şekilleri farklı olunca biraz göze batacak bir durum olur. Yani aynı renklerde, aynı kapak türlerinde farklı renkte gitsek o daha mantıklı olur aslında.
Tamam, senin dediğin tür şey olsun.
Kapak hayatım dedim, o diğer dediğimde bak, benim diğer dediğimde buydu baksana hayatım.
Bu olsun o zaman, olabilir. Kötü görünmüyor zaten.
Benim diğer orada dediğim şey.
Artık böyle ortak payda da buluşacağız. Ben çok çirkin duruyor. Buna basit geliyor bana öyle olunca. Yok. Bir şeye de benzemiyor. Aşırı kötü duruyor.
Ben de beğendim, ben de beğendim.
Sanki banyoya girmişim gibi. <laughs> Ve banyoda da böyle şeyleri hiç sevmem. Aşırı kötü geliyor.
Şöyle şeffaf cam arıyorum biraz da, tamam mı? Şunun gibi. Ama biraz böyle şey gözüksün.
Ee,
Çok severim arkadan ışık görüntüsünü çünkü ben.
keşke kütüphaneyi direkt seçerken ve masayı da seçip açarken gösterseydim. Çok güzeldi masa çünkü.
Vay aslında şu, şu kapak kapağın.
Açılıp kapanır böyle.
Keşke şu karartma cam olsaydı ya. Şu karartma cam olsaydı keşke.
Yine masada işte misafirler varken içki olunca, peynir olunca tabaklar koyacak alan, buz koyacak, su koyacak alanı.
Baksana. Şu keşke var ya, şu, şu keşke karartma cam olsaydı.
Güzel.
Olarak bunu alırdık, karartma cam olsaydı.
Yani cam evet, içinin görünmesi aslında hoşuma gider. Bak, bak ondan hoşlanıyorum.
İçinde, içinde, içinde L E D var çünkü.
Evet, o, o hoşuma gidiyor. Hatta o en çok hoşuma gidenlerden biri o. Çünkü kütüphanede biliyorsun böyle cam aldım kapaklı. Ee, kapalı olacak, hem toz olmuyor hem de aslında temizlikten ziyade iyi duruyor ve yeşil işte neyse renk, renk olarak da sevdiğin şey. Gerçekten ayrı bir hava veriyor.
Benim de seçtiğim çok güzeli güzel o.
Bir de ışık da olunca falan inanılmaz duruyor yani sarı ışıkla. O yüzden bence bu, bu cam olur Doğukan. Ama bu yedi yüz olmuş ama olsun. Bence ama, ama değer.
İnanılmaz pahalı işte ama evet, güzel de.
Çünkü bir kere alıyorsun ve gerçekten gözüne de hitap etmesi.
Şey var.
Yani benim için görsellik de çok önemli olduğu için e, gözüme de hitap etmeli.
E, şey var sadece. Yok de, de, değip değmemesi değil zaten sadece. Değer de e, biraz böyle karartmalı cam olsa, arkadan L E D vursa müthiş bir.
Senin de. Tamam.
Sen hangi kapağı istiyorsun balon olanı?
Şunu. Ama renklisi var mı? Bu cam şey aynalı değil, camlı olanın.
Yok. Bu, bu. Yok işte. Ya, nerede?
Şu camlı olanın.
Yok.
Nasıl yok ya? Kesin vardır. O zaman biz boyayalım.
Bir sürü malzememiz var yani. Bence boyayabiliriz. Neden olmasın? Boşuna mı atölye kuruyoruz be? Boşuna mı be? Boşuna mı be? Çıldırıyormuş değil mi? Ay, o sürgülleri hiç tahammül edemiyorum.
Geliyorum hayatım.
Gerçekten kalas gibi böyle çekiyor. Böyle gidiyor aynı.
Hayatım bak bak.
Bak çekeyim. Çantama bak dur sen.
Bebeğim bir gelsene. Hayatım Asena.
Aynen böyle açılıyormuş gibi hissediyorum. Ay içi güzelmiş ama.
Asena bir gelsene hayatım bir gelsene.
İçi güzelmiş.
Hayatım hayatım bir gelsene. Tak diye buldum.
Ama gerçekten çok fena hantal.
Bir gelsene tak diye buldum. Şöyle olacak.
Hantal.
Bak şimdi.
Hantal.
Şöyle müthiş müthiş bir e, ahenk şöyle yakalarız.
Evet mimarım.
İki tane ortada bu.
Mimar olacak çocuk bu da.
İki, bak iki tane ortada bu. Sağlı sollu, tamam mı?
Evet.
İki tane ortada bu. Dört kapak ya.
Evet, hem de ışıklı olan bölümde değil mi?
Aynen. En, en kafada en, en beyaz ya.
Askılı. Evet.
Beyazla müthiş uyumu içinde en sağ solda maviler. Müthiş mavi beyaz uyumu içinde en sağ en sağda.
Mavi beyaz mı alacağız?
Evet. E, bak bu beyaz çünkü e, beyazla en müthiş uyumu sağlayacak şey turuncudansa mavi ya.
Bunu yok mu? Hmm.
Ahenk sağlayacak. En güçlü ahenk sağlayacak. Ortada iki.
Arkası ahşap değil mi?
Tabii.
İskeleti.
Orta, orta, ortası iki tane bak.
Hiç beyaz düşünmemiştim biliyor musun?
O ortada ortada orta, ortada iki tane beyaz kapak.
Hiç benlik değil çünkü.
En sağ solda iki mavi, bir mavi, bir mavi. Tamam mı?
Krem olsa, ahşap rengi krem tonu beş tonu olsa da yanında mavi olsa ne olur öyle bulalım.
Yok mavi. Yok ki başka. İç, içindeki... Hayır şimdi...
Biz boyayalım Doğukan.
Yok ya.
Ben boyayacağım.
Hayatım. Bak gel örnek göstereyim gel.
Valla şeyde evdekiler olmazsa Güven Sanat'tan alırım, en kötü boyarım.
Gel bak gel. Gel. Gel gel gel.
Çünkü gerçekten çok çirkin beyaz.
Şöyle düşün. Bak, ortada iki tane.
Evet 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 onu gördün değil mi?
Bak şunlar maviler, şunlar maviler işte.
Vay.
Anladın? Olay bu. Düşündüğüm şey bu işte.
Evet. Ama ne olur bu krem tonu olsun ya.
Hayatım ya.
Beş tonu olsun.
Kulplar bu kadar göze çarpmayacak değil. Kulplar, kulplar siyah kulp.
Lütfen.
Çünkü ahenk sağlaması gerekiyor.
Öyle yapalım Doğukan, biz yapalım. Bulamazsak biz yapalım. Önemli değil yani.
İnanılmaz güzel bir görüntü. Ortada iki cam var ya.
Evet.
Bak. En sağ ve solda bu. İki cam beyaz. En sağ solda bu renk. Tamam mı? En sağ aşırı aşırı klas.
Aa, füme rengi.
Bu da çok klas durur. Çok çok lüks durur bu da yani.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Evet, arkası ahşap.
Çok lüks durur.
Çünkü arkası ahşap olduğu için mavi de bunu yapalım.
A, a, bu çok lüks. Bu çok bu çok lüks durur.
Bunu yapalım.
Böyleyken de çok lüks bir görüntü oluşur.
Kesinlikle bunu yapıyoruz o.
Acayip bir renk bu.
İnanılmaz hoş olur ama ben yine çok net burası ahşap ya.
Bak o ortada. Bak.
Burası kesinlikle Doğukan, ben beje kremi boyayacağım. Vallahi taktım ona.
Hayatım gel. Bak içi aslında niye niye bırakmak lazım biliyor musun?
Onu beyaz bırakmam ben. Doğukan çok kötü.
Bak söyleyeceğim, çok mantıklı bir sebebim var. Bak şu yüzden.
Beyaz, ahşap, füme her şey birbirine girdi.
Hayatım şu hayır şu yüzden. Şu yüzden bırakmak lazım.
Çok kötü. Neresi Allah aşkına? Neresi güzel? Neresi güzel? Bana söyle. Şu neresi güzel? Tövbe yarabbim. Tamam, neyse. Bayağı bu arada kütüphaneyi de seçtik yani o yeşil inanılmaz camlı olan. Bir de masayı da seçtik. Çok mutluyum yani. Şey salon için. Ee, bir koltuk işte daha sonra ölçü alacağız. Bir de e, yatak. Evet. İskeleti nasıl olacak? E, rattan mattan diyorduk. Onu konuşuruz. Makyaj masası için de ben belirledim gerçi o işte aynalı şey biliyorsun. E, ışıklı aynalı olan şeyi adını da söyleyemedim. Unuttum neyse.
Evet, bir başka IKEA gününden merhaba.
Merhaba.
Şu anda bu yeşili almaktan vazgeçtik.
Merhaba.
Yani e, direkt kitaplık alacağız görünen. Ve şuradaki modellere bakmayı düşünüyoruz. Daha doğrusu baktık ama karar veremedik. Şu laciverti beğendik. Bu hazır tabii. Yani mesela şuradaki modül e, yapılıyor işte parça parça. Ama istediğimiz renk yok. Şöyle bir şey eklemeyi düşünüyorduk araya çünkü.
İlle yani dışı dedim lacivert olmasa diye düşündüm. Lacivert olmasa
Evet ama oradaki üç rengi istemiyoruz. Koyu beyaz ve siyah var.
kahverengi çok dandik duruyor. Beyaz zaten. Beyaz olabilir ya da rence olabilir. Tamam mı?
Siyah işte var.
Beyaz veya rence, rence olabilir.
Niye lacivert almıyoruz ya?
Renç nereden çıktı?
O zaman yeşili alalım bir önceki.
Çünkü iç, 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 içi çok iç, içi çok ölü duruyor diye lacivert almıyoruz. İçi yani güzel tabii, buradakiler arasında ben de en çok onu beğendim de keşke bunu da e, renk opsiyonlarına koysalarmış. Tamam mı? Çok güzel olurmuş ya.
Hı hı.
İçine full ahşap raf koyduğun zaman.
Bence şu laciverti alalım Doğukan. Çünkü onu zaten şey yapamayacağız. İstediğimiz renk yok. Üçü de belli yani. İskelet renkleri.
Arkadaşlar hanım diyor ki Ikea'nın Ikea'nın Below serisini alın diyor.
İskeleti.
Banker Banker Below.
Blue.
Below.
Blue.
Below serisi. Yapalım o zaman.
Yani ben laciverte okeyim çünkü diğeri zaten hiçbir şekilde olmuyor.
Ben, ben de lacivert, ben de lacivert istiyorum.
Yoksa yeşili alacağız.
Ben de lacivert istiyorum.
O da zaten aşırı hani biraz da altı geniş ve tabii ki içi göstermiyor güzel olsa da. Hani böyle tamamen cam değil. Alıyoruz o zaman bunu.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Ee, şöyle yapalım. Alalım bunu. Ee, iki tane de spot alacağız. Spot ışığı iç aydınlatma için.
Tamam, cam yapacaksın ama ben...
İki tane de spot ışığı alacağız tepeleri için. Bir de yanına bir tane daha almamız lazım onun. Bir tane daha yanına koyacağız. Kitaplık. O kitaplıkta tekli olacağı için şu an o tekli olanın rengine karar verelim.
Evet.
Bir de şöyle onun üzerine ben e, beyaz renkli bir üst şey koyacağım.
Şu.
Şu türden koyacağım onun üzerine.
Evet. Bayağı uzun.
Tamam mı?
Şöyle çekilir misin bir oradan? Evet, bu bayağı bayağı uzun oluyor.
Lacivertle beyazın uyumu iyidir. Genel ambiyans, genel ambiyansı da iyi durur.
Yani beyaz
Bembeyaz olunca
açık ahşap rengini tercih ederim şuradaki.
yok, o çok sahte sahte duruyor o yüzden.
Meşe rengini yani. Beyazdan daha az sahte.
Beyaz sahte durduğu bir taraf yok çünkü altı ne olursa olsun masif masif de olsa başka bir şey de olsa üstüne boyandığı için altındaki madde, yani altındaki materyal tahmin edilebiliyor bazen.
<gasps> Kesinlikle öyle yani. Kesinlikle bu masayı alacağım ve gördüğüm gibi aşık oldum. Müthiş bir masa yani. Çok hoş. Acayip böyle beni mutlu etti. Gerçekten çok orijinal duruyor bu. Klasik masalardansa.
Bu bayağı tercih edeceğim bir masa.
Gel.
Ya çok güzel yılbaşı temaları var ya her yerde.
Şu halı, şu halılara. İşte ben bizim salon hayatım bir tane şundan almak istiyorum, biliyor musun?
Aşırı güzel yeşil kırmızı. Evet, ay yandaki de çok iyi mavi olan.
Güzel ama her şey bizde, bizim koltuk lacivert olduğu için bundan, bundan.
Bakayım.
Çok güzel.
Evet, lacivert değil koltuğumuz, yeşil.
İçine kırmızı ve kızı, kızı içine kırmızı, yeşil bu şekilde e, bitkilerle yeşilin yanında bu koyu füme inanılmaz ortaya çıkartıyor.
Evet. Evet evet, o daha güzel durur.
Çok baskın hale getiriyor. Müthiş yani.
Evet, çok güzel yapmışlar ya.
Müthiş. E, eve göre bu da güzel olabilir ama bu bir de bu daha ince olduğu için bizim o hemen koltuğumuzun yanında çok daha iyi durur.
Bayılıyorum böyle masalara. Yep.
Gerçekten çok güzel.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress.
Aşırı güzel bir mutfak rengi.
Tezgah bir tek ahşap, tezgah ahşap olmalıymış.
Hastayım şu an.
Yani siyah, siyah olması biraz öldürmüş onu.
Çok iyi.
Ama bu mutfak gerçekten
Çok iyi.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in. The more that I push them away, the more that you're stuck in my brain, the more I mentally undress. I confess. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell?
Ah şu kan kırmızı rengine de hastayım. O kadar güzel bir renk ki.
ben de çok bu şekilde bir de olunca çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel bir renk.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement.
Spend my time trying to erase them. But when you hold me,
Buldum. Şu. Hemen adını alalım. Diririm.
Bu tabii teklisi.
Bu teklisi. Şu da mı? Evet. Bir oyuncu odası. İşte bu açık gardırop. Aşırı güzel. Bir giyinme odam olsaydı eğer şu an. <laughs> Ama yok. O zaman müthiş olurdu. Müthiş olurdu.